on sekizinci yüzyılla birlikte özellikle İngiliz ve Fransızlar bu işi sistematik bir hale getirdiler. Yani artık amaç sadece geçmek değil, keşfetmek, haritalandırmak, yeni topraklar bulmaktı. Özellikle Kaptan James Cook'un seferleri bin yedi yüz altmış sekiz bin yedi yüz seksen ve Fransız denizci Louis Antoine de Bougainville gibi isimler gerçekten Pasifik'i metinlerde de geçtiği gibi titizlikle haritalandırdılar. Bu sadece coğrafi keşif değil, aynı zamanda bilimsel bir keşifti. Bilim insanları, botanikçiler, zoologlar bu gemilerde seyahat ediyorlardı. Pasifik'in o devasa alanını Terra Australia Incognita, yani bilinmeyen güney kıtası efsanesini çürüttüler.
İspanyol sömürgeciliğinin Japonya'da bu dönemde yaşandığı düşünülmesi tarihsel olarak yanlıştır. Neden böyle bir vurgu yapılmış? İspanyolların Japonya'yla hiç mi bağlantısı olmamış?
Çok yerinde bir soru Jale Hanım. Aslında